Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir Lego videosuyla beraberiz. Lego Technic tabii ki. Lego Technic modelini John Dere traktör modelini aldık. Onu kurulumunu yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Arkasında romorku var. Bildiğimiz John Dere traktörlerin büyüğü. Sağa sola dönüş yapabiliyor. Romorkun da damperini kaldırıp indirebiliyoruz. Ben bunu Migros'tan aldım arkadaşlar. yüzde otuz indirimliydi. Hala indirimler devam ediyor. Sizler de almak isterseniz Migros marketlerine uğrayabilirsiniz. Kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Burada iki tane çentiği var Legolarda. Bunlara bastırıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Hemen traktörlerimizin lastikleri çıktı. Kitapçıklarımız, stickerlarımız, lastiklerimiz, evet, birinci kitap, ikinci kitap ve kutumuz boş arkadaşlar. Kutumuzu kenara alalım. Lastiklerimizi şu şekilde kenara koyalım. İlk önce birinci sticker büyük ihtimal traktörün, ikincisi de romorkundur diye tahmin ediyorum. Evet, doğru. Kenara alalım. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Birinciden başlayalım. Kitapçığımızı açalım arkadaşlar. Birinci pakette bu şekilde olacakmış. İkinci pakette bu şekilde. Üçüncü pakette topladığımızda traktörümüzün modeli ortaya çıkıyor arkadaşlar. İlk önce birinci paketi açın diyor bize. Hadi kuruluma geçelim. Lastiklerimizi kenara alalım. Şu şekilde dursun. Evet, kuruluma geçiyoruz arkadaşlar. Bir. İlk önce büyük bir siyah.
Modelimiz yavaş yavaş oluşuyor arkadaşlar bu şekilde. Bu ön kapağı. Burası. Hadi ikinci pakete geçelim. İkinci paket. Yine küçük parçalarımız, büyük parçalarımız. İkinci pakete geçtik. Makinamızı alalım. Hemen şunları boşaltalım. Direksiyonumuz bile var arkadaşlar. Şunlar karışmasın. Şunları da at. Evet. Hemen. Evet arkadaşlar, ikinci pakette bitirmek üzereyiz. Az bir şeyimiz kaldı yine. Görünen parçalar. Modelimiz bu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Artık dönüşleri yapıyor. Sadece lastikleri takmak kaldı. Son bir paketimiz var araba için. Görüyorsunuz. Az bir şey kalmış zaten. altmış beş tamam.
Traktörümüz bu şekilde arkadaşlar. Bu paketin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi üçüncü pakete geçeceğiz. Bunlar artan malzemeler. Traktörümüz yavaş yavaş şekillendi. Gördüğünüz gibi yanları falan oluştu. Şimdi kabin işlemlerine geçeceğiz. Artık traktörümüz olmaya başlıyor. Üçüncü paketimiz. Bunu da açalım. Üçüncü paketimiz az dedik. Küçük malzemeler çok oldu. Evet. Evet arkadaşlar, traktörümüz bitti. Finish. Kitapçığı kaldıralım. Traktörümüz bu şekilde arkadaşlar. John Dere.
Burada istediğimiz gibi yön verebiliyoruz. Motor yok arkadaşlar, motorsuz. Traktörümüz bitti. Şimdi romorkunu yapalım. Bunlar fazla parçalar alalım. Geldik kitapçıya. Traktörümüz bitti. Traktörümüz bu şekilde. Şimdi romorkunu yapalım. Küçük parçalarımızla romork yapabiliriz. <clears throat> Romorkumuza başlayalım arkadaşlar. Buradan kasasını açabiliyoruz. Damper. Malzemelerimizi yükleyelim. Bu şekilde dökebiliyoruz.